Herkese yeniden merhaba. Bugün beraber çerçeve boyuyoruz. Bu son yaptığım puzzle Uçmanın Ruhu. Sanırım e, yaparken en keyif aldığım puzzle'dı. Çünkü hem hissettirdikleri olsun hem de renklerin canlılığı ve çeşitliliği olsun beni gerçekten çok mutlu etti. Şimdi beyaz bir boyayla çerçeveyi boyayacağım. Aslında beyaz olsun mu olmasın mı emin olamadım. Çünkü bilenleriniz biliyordur, ben çerçevelerimi kendim oluşturmaya çalışıyorum. Yaratıcı bir şeyler eklemeye çalışıyorum ve bunu da resmin içindeki temadan yola çıkarak yapıyorum. Bu resme ilk baktığımda ne yapabilirim diye düşündüğümde aklıma ilk şu gelmişti. Kızın saçında kuş tüyleri var ve ben de gerçek kuş tüyleri toplayıp en azından bir kısmına bu kuş tüylerini yapıştırabilirim diye düşünmüştüm. Tabi bunun için sanırım e, Bursa'daki hayvanat bahçesine gitmem gerekiyor. Ben bazı kuş tüyleri buldum tabi ama e, çeşitlilik açısından ve resmin içine de uygun olması açısından daha farklı kuş tüylerine ihtiyacım var. Belki oradaki çalışanlar e, sonuçta yere çok fazla dökülüyordur tüy. Onları süpürürken biraz <laughs> bana ayırırlarsa müthiş olurdu. Gidip konuşmadım. Çünkü hiçbir şeyin garantisi yok. Bu puzzle'ı e, satışa sunmayıp eğer gerçekten odama asacaksam beyaz da bırakabilirim. Çünkü benim çalışma masam beyaz ve bir bütün gibi e, durmasını istediğim için aslında biraz da beyaza boyuyorum. Ama ileride farklı bir şeye çevirirsem e, çerçeveyi tekrar farklı bir renge de boyayabilirim. Taban olması açısından. Çok fazla açısından mı dedim ben? <laughs> Her neyse, e, bu arada videonun devamında fırçalama sesleri de ekleyeceğim. Şimdilik konuşmaya devam ediyorum. E, bu arada <laughs> e, fark ettiyseniz bir şey gibi oldu arkası. Tiyatro sahnesi gibi. İki taraflı perde. Böyle bir açı yakalamaya çalıştım. Salondayım, yemek masasında. Ve şunu da söylemek istiyorum. E, masa örtüsünü görüyorsunuz değil mi? Bu örtü ilkokulda bizim sıra örtümüzdü.
Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Eskiden sıralarda örtüler olurdu ve her hafta bir kişinin annesi bu örtüleri yıkardı. Hey gidi günler gerçekten. Bizim de sıra örtümüzün deseni bu şekildeydi. Çok iyi hatırlıyorum. Miraç'ın babası e, vermişti bunları bize. Kendisinin bir tekstil fabrikası vardı sanırım. E, annem de sanırım hatıra olsun diye büyük bir parçayı atmamış. Canım anam. Bu arada annem de uzun bir süre sınıf anneliği yaptı. Bu da böyle bir bilgi. <laughs> E, karışık gidiyorum. Biraz karışık gidiyorum ama şimdi geri döneceğim. Aklıma geldikçe konuşuyorum. E, dedim ya kuş tüylerinden bir şeyler yapmak istiyorum diye. Bir diğer fikrim de şuydu. Resimde görmüş olduğunuz boncuklar var ya, onları bilirsiniz, küçücükler. Bu boncuklardan e, bir sürü renk alıp çerçeveye e, böyle bir, nasıl desem ki, dalgalı bir çizim gibi düşünün ve kurşun kalemle çizeceğim. İçlerini de bu boncuklarla dolduracağım. Belki bir renk geçişi ya da bilmiyorum. Böyle bir fikrim de var. Sonra diyorum ki acaba çok mu karışık olur, çünkü resmin içi de oldukça hareketli. Sadece beyaz bırakmak ve görsel ön plana çıkarmak da mantıklı geliyor. Siz ne diyorsunuz? Sizce boncuklardan da böyle bir şey yapabilir miyim? Çok iyi anlatamasam da. <laughs> Evet, işte böyle. Şimdi yine konudan konuya atlayacağım. Bu videoyu ne zaman yayınlayacağımı bilmiyorum ama çektiğim gün Bursa'daki büyük yangından sonraki gün ve ülkece biliyorsunuz ki çok zor günlerden geçiyoruz. Neredeyse yani ülkenin her tarafı yanıyor. Yangın çıkmayan şehir kalmadı maalesef ve bunların kasıtlı yapıldığını düşünüyorum zaten. Bu konuda hemfikirizdir diye tahmin ediyorum. Bunlar bence tamamen bir terör saldırısı ve böyle zamanlarda mentali korumak gerçekten çok zor oluyor. Çünkü zaten Türkiye gündemi yani insana nefes aldırmıyor gerçekten. Her gün bir kötü daha olay katlana katlana gidiyoruz maalesef. Ve böyle Zamanlarda biraz e, akıl sağlığımı da korumak açısından ben kendimi hobilerime veriyorum. Size de bunu önerebilirim çünkü sürekli gündemi takip etmek, sürekli Twitter'ı yenilemek, sürekli kötü haber okumak insanın psikolojisini çok etkileyen bir şey. E, duyarsız kalalım tabii ki demiyorum. Sadece e, bunu belli aralıklarla yapalım ve sürekli negatife maruz kalmayalım istiyorum. Çünkü zaten onların yapmaya çalıştığı şey de bu. Umudumuzu yitirelim istiyorlar fakat ben umudumuzu kaybetmememiz gerektiğini düşünüyorum. E, frekansımızın düşmemesi gerektiğine inanmak istiyorum. Her şeyi yeniden yapabiliriz. O ağaçların yerine yenilerini dikeriz. Onlar tekrar saldırır, biz daha çok yaparız. Onlar tekrar yapar, biz daha güçlü gideriz. Çünkü yapacak başka bir şeyimiz yok. Yılmak ve pes etmek bize yakışmaz. Lütfen siz de umudunuzu kaybetmeyin ve onlara istediklerini vermeyin. Bunun yerine birlik olmak ve arkadaşlarımızı örgütleyip belki e, bir dernekten veya işte Orman Bakanlığı'ndan bir yerden yardım alıp ağaç dikme günleri oluşturmak, yani daha çok çözüm odaklı şeyler yapmak daha iyi olur gibi geliyor bana. Elimizden pek bir şey gelmiyor. Yardıma gidenler, yangını söndürmeye çalışanlar var. Hepsine çok minnettarız ama giden gitti ve bu çok acı gerçekten. Yani aslında çok sinirliyim fakat dediğim gibi yapmaya çalıştıkları şeyi onlara vermek istemiyorum. Biraz daha mentalimizi sağlam tutarak, iyiliğe odaklanarak ve e, ülkemiz, çevremiz ve kendimiz için iyi şeyler yaparak bunu tersine çevirmemiz gerektiğine inanıyorum. Siz de eğer kendinizi çok bunalmış hissediyorsanız bir hobinize veya kafanızı dağıtacak herhangi bir şeye biraz zaman ayırırsanız kendinizi biraz olsun daha iyi hissedebilirsiniz. Şu an benim yaptığım şey aslında bu. O kadar çok kötü habere maruz kalıyoruz ki hangi birine üzüleceğimi inanın bilmiyorum. Ve bunların hepsi gerçekten çok fazla. O yüzden Üretmeye, yaratıcı bir şeyler yapmaya ve elimden geldiğince pozitif şeylere odaklanmaya çalışıyorum. Umarım sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu arada videoyu gündüz çektiğim için kusura bakmayın. Normalde bu benim hiç sevdiğim bir şey değil. Fakat biraz mecburdum. Çünkü puzzle çok büyük ve odamda yapmam mümkün değildi. Zaten e, akşam ışığıyla, yani sadece lambanın ışığıyla da çok zorlanırdım. O yüzden salonda masada yapıp e, üstüne ses kaydı ekliyorum. <laughs> Umarım rahatsız olmamışsınızdır. Pek gündüz çekim e, yapan biri değilim zaten. Mecburiyetten diyelim. E, başka ne söylemek istiyorum? Aslında bu resimle ilgili aklımda yapmak istediğim birkaç şey daha var. Bunlardan biri yapay zekayı kullanarak e, bu resmi birazcık e, hareketlendirmek ve üstüne bir yazı yazmak. Resme baktığımda bana hissettirdiği şeyler üzerinden kısa da olsa bir metin hazırlamak istiyorum ve resme de hafif bir salınım ekleyerek bu videoyu çekmek istiyorum. Bunun için aslında Instagram'dan e, sizlere sordum. Burada da sordum mu hatırlamıyorum. Bildiğiniz e, iyi bir yapay zeka uygulaması varsa lütfen bana önerin. Ben e, yapay zeka konusunda çok bilgili biri değilim. Birkaç tane uygulama araştırdım fakat hepsi genelde paket almanızı istiyor. Ve tüm uygulamalar euro veya dolar şeklinde. O yüzden de biraz pahalıya mal oluyor. Ayda dört yüz beş yüz gibi. Ee, aslında yani gerçekten yapmak istediğim şeyleri yapacağını bilsem uygulamanın belki de alabilirim. Bakın mesela şimdi bir tane e, ilk uygulamada ücretsiz olan ya da her gün yenileniyor mu bilmiyorum. Genelde bir kota oluyor bilirsiniz. İşte neyse. Şöyle bir şey yaptırdım bakın şimdi. Aslında gayet güzel oldu. Ben birazcık daha yavaş olsun istedim ama <laughs> yapamadım maalesef. Ve biraz daha uzun olması gerekiyor çünkü Üstüne okuyacağım metin de biraz süreceğinden dolayı bana beş saniyelik değil de işte otuz saniyelik bir dakikalık videolar hazırlasa daha iyi olur. Ama işte onlar da ücretli maalesef. Ve bundan daha iyi uygulamalar belki de vardır. Ben birkaç tanesine baktım ama pek işime yarayan bir şey bulamadım. Mesela birkaç e, planım daha var. Size onları da anlatayım. Mesela bakın şimdi bu puzzle çok güzel ve aklımda şöyle bir plan var. Elimde puzzle'ımı tutuyorum ve onun hakkında bir şeyler anlatıyorum. Yine bir e, metin olabilir ya da bilgilendirme de olabilir, fark etmez ama istediğim şey şu. İçindeki kuşlar ben konuşurken hareket etsin ve perde de birazcık sallanabilir. Yani resmi biraz canlandırmak istiyorum. Ve en sonunda da konuşmam biterken kuşlar içeriden çıksın ve tepemin etrafında dönsün istiyorum. Harika olmaz mıydı, söyleyin bana. Bence bu çok iyi bir fikir. Ama işte bunu hangi uygulama yapabilir? İnanın bilmiyorum. Eğer aranızda bilenler varsa lütfen bana yazsın. Bir diğer aklımdaki şey de şu. Şöyle bir puzzle'ım var. Akşam teması olan puzzle'lara bayılıyorum. Ve aklımda, ve aklımda da şöyle bir şey var. Bu kareye gelene kadar olan şeyleri izlemek istiyorum. Mesela kafeden biri çıkıyor. Yokuşun aşağısından bisikletli biri geçiyor, sola dönüyor. İşte mesela bir çift ayakkabısını bağlıyor, bağcığını atıyorum. Ne bileyim, bunun gibi şeyler. Ben bir metin yazacağım ve yapay zeka da artık insan oluşturabilir mi? Bu resmi hareketlendirebilir mi bilmiyorum. Ama yazdığım şeyleri yaptıktan sonra işte herkes gidecek ve en son bu kare kalacak. Çok iyi fikir değil mi ya? Vallahi bakın çok yaratıcı fikirlerim var ama <laughs> yaptıracak yapay zekayı bilmiyorum. Ya da yapay zeka bu kadar gelişti mi? Gerçekten böyle şeyler yapabiliyor mu emin değilim. Neyse, işte bir bilginiz varsa lütfen bana yazın. <laughs> O zaman şimdi biraz fırça sesleri diyelim.
Evet, şimdi beyaz akrilikle boyama işlemim bitti. O kururken ben de dedim ki gideyim bir şeyler yiyeyim. <laughs> Kendime e, çok yararlı olan hazır noodle yaptım. Resmen şifa deposu. <laughs> Yanında da narlı suyum var. Şimdi birazcık onu yiyeceğim. Mukbang sesleri yok. Ya da mukbang mi diye okunuyor, emin değilim. Hızlıca buraya geçiyoruz. O sırada da zaten boya kurudu. Akrilik olduğu için çok çabuk kuruyor. Şimdi sırada cilalamak var. Hemen cilamı da küçük bir kutuya döktüm. Ve poğaçaya yumurta e, sarısı sürer gibi. <laughs> Gerçekten tam olarak böyle hissettirdi. Neredeyse en sonunda da çörek otu falan serpecektim. Yapısı gereği de biraz benziyor. Cilamı da bir güzel sürdüm ve onu da kurumaya bıraktım. Şimdi size son halini gösteriyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Tata! Sizce nasıl olmuş? Ben şu an emin olamadım. Aslında güzel gibi ama kafamdaki diğer şeyleri de yapmalı mıyım? Vallahi bilemiyorum. Ona ileride karar vereceğim. Sizi de e, bilgilendiririm. Hatta belki o aşamaları da beraber yaparız. O zaman şimdilik hoşça kalın diyorum ve hepinize iyi geceler diliyorum.